Keloğlan Dev Anası. Keloğlan odun toplamak için ormana gitmiş. Ama farkında olmadan da köyden biraz uzaklaşmış. Odunları toplayıp döneceği sırada havanın kararmakta olduğunu fark etmiş. Yola çıktığında ise karanlık iyice bastırmış ve keloğlan da yolunu kaybetmiş. Fakat bir süre sonra ileride bir ışık görünce sevinmiş. Geceyi burada geçiririm diyerek ışığa doğru yürümüş. Keloğlan evin kapısına gelip kapıyı çalmış ama karşısına bir dev anası çıkınca korkmuş ve şaşırmış. Yolumu kaybettim, bu gece burada kalabilir miyim diye sormuş. Dev anasının çok hoşuna gitmiş. Bu gece misafirim olabilirsin. Sabahleyin yoluna devam edersin. Kendi evindeymişsin gibi rahatına bak demiş. Keloğlan yatağa uzanmış ama bir türlü gözüne uyku girmemiş. Dev anasından şüphelenmiş, kendine bir kötülük yapacağını hissetmiş. Nitekim gece yarısı kapı açılmış. Dev anası Keloğlan'a uyuyup uyumadığını sormuş. Henüz uyuyamadım, yatmadan önce anam bana bir tas çorba içirirdi demiş. Dev anası hemen mutfağa koşmuş ve Keloğlan'a sıcak bir çorba yapıp odasına getirmiş. Çorbayı içen keloğlan yatağına uzanıp yatmış ama dev anası gelir diye uyuyamamış. Nitekim az sonra dev anası tekrar gelmiş ve ona uyuyup uyumadığını sormuş. Keloğlan, hayır uyku tutmadı çünkü anam bana uyumadan önce kıymalı börek yapardı demiş. Dev anası artık sabırsızlanmaya başlamış. Keloğlan'ı bir an önce yemek istiyormuş. Hemen mutfağa gidip börek yapmaya başlamış. O sırada Keloğlansa pencereden atlayıp kaçmış. Keloğlan bütün gücüyle ormana doğru koşmaya başlamış. Arada sırada da dev anası geliyor mu diye arkasına bakıp duruyormuş. Keloğlan'ın kaçtığını fark eden dev anası sihirli ayakkabılarını giyerek hemen onun peşine takılmış. Neredeyse onu yakalamak üzereymiş. Keloğlan karşısına çıkan dereyi bir çırpıda geçmiş. Fakat dev anası oraya geldiğinde Keloğlan'a seslenmiş. Ben yüzme bilmem, karşıya nasıl geçebilirim, bana anlatır mısın demiş. Dev anasının yanında kocaman bir kaya varmış. Keloğlan onu göstererek, ben bu kayayı iple belime bağladım. Suya atlayarak bu kıyıya geçtim demiş. Taşı beline bağlayan dev anası hemen suya atlamış. Kaya da peşinden suya yuvarlanınca ağırlığıyla beraber dev anasını da suyun derinliklerine batırmış. Keloğlan da dev anasının altınlarını alıp o günden sonra rahat bir hayat sürmüş.